He, kabul ederim. Şeyleri var daha. Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler. Memnun musunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsun? Çalış. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun, siz de iyisiniz inşallah.
Nasıl işleriniz nasıl?
İyi.
Allah kolaylık
Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizler nasılsınız? Nasılsınız, iyisiniz? Yaramaz bir şey yok. Ne sağ hocam. Sizler nasılsınız? Gözlemler öperim. Ne var ne yok? Sağ olun, sağ olun. Nereden geliyorsun? Hayırdır, nereye gittin? Geçmiş olsun. Sizler de iyisiniz. Sağ olun, sağ olun. Toki'de oturuyorsun. Ne bir iş yapıyor musun? Yok. Selamünaleyküm. Sağ olasın.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza yaptıkları hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Sayın Gürkan'a şahsım ve mahallem adına teşekkürler ederim.
Suyla ilgili.
Bittikten sonra çevre daha güzel bir çevre alınacaktır inşallah.
Burada yaklaşık 275 iş yeri mevcut üst katlarla birlikte. Kent Estetik Kurulu'nun almış olduğu karar muacelesi içerisinde şehrimizin görüntü güzelliğinin oluşması, burada çalışan iş görenlerin ve iş yeri sahiplerinin daha sağlıklı, daha hijyen, daha temiz, tertipli, düzenli bir yerde ticaretlerinin yürütülmesi noktasında Kent Estetik Kurulu tarafından alınan karar çerçevesinde ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle buradaki Cephe giydirme çalışmalarına geçtiğimiz yıl güz döneminde başlatıldı. İnşallah bu süreç bir ay gibi kısa zaman içerisinde bitirilmesi planlanmaktadır. Bitirildiği takdirde şehrin merkezinde lokasyon olarak en güzel yerinde olan ve Kuyumcular Çarşısı diye tabir ettiğimiz bu çarşının da hem görsel güzelliği açısından hem fiziki güzelliği açısından hem de iş yerinde çalışan işverenler ve iş görenlerle birlikte güzel bir mekanlar oluşacak. Tabii burada cephe giydirmelerini ve sokak sağlıklaştırmalarını, çalışmalarını yürütürken biz ayrı bir konsept benimsedik. Genelde böyle sarı ve kahverengi, haki renkler kullanılırken biz daha farklı bir renk şekliyle şehrin içini açacak, çalışanların huzurunu temin edecek bir renk çeşitlerini seçtik. İnşallah bunlar yapıldığı zaman hakikaten de cephe giydirme anlamında da örnek bir cephe giydirme çalışması olarak da Malatya'daki değerli hemşehrilerimize bunları sunmuş oluruz diyorum. Bu çalışmaların Malatya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.